Herkese merhaba. Bugün konumuz aslında bayağı mobil konuşuldu muhtemelen şimdiye kadar. Mobilin şimdisi, aslında bu seansın ilk yarısı, ikinci yarısında da mobilin geleceğini konuşuyor olacağız Fırat'ın önderliğinde. Burada herhalde Nokia otuz iki ondan beri <laughs> mobil sektöründe olan Tolga, B-Mobile'dan, Rima hem M M A şapkasıyla hem MedyaNet şapkasıyla burada, Savaş Demirören'den aramızda. Ben e, sorulara geçmeden önce hepinize <laughs> sormak istiyorum. Sabahtan beri aslında bayağı konuşuldu ama mobil artık patlıyor mu <laughs> arkadaşlar, yoksa patlamıyor mu? Ne diyorsunuz? Bu sene mobilin senesi olacak mı gerçekten?
Bu sene de mobilin maalesef henüz daha senesi yok. Şekip çok güzel şeyler anlattı bize ama e, ben birazcık rakamlardan e, başlayayım mı yoksa?
Geleceğim ona. İstersen başla.
Peki, hazır şeyi vermişken, e, pası vermişken alayım. E, şöyle, e, geçen senenin rakamlarından bahsetti Şekip. E, toplam dijital pazarında daha henüz açıklanmadı ama ilk altı ayda üç aşağı beş yukarı görüyoruz ne kadar büyüdüğünü. yüzde yirmiler civarında büyüyeceği, toplam dijital pazarın yüzde yirmiler civarında büyüyeceğini öngörüyoruz. E, bu büyümede de e, videonun ve mobilin aslında e, ortalamanın üstünde büyüdüğü de görülüyor. Video yüzde ellilerin üstünde, neredeyse mobil e, display tarafı yüzde kırkların üstünde büyüyor gözüküyor. Fakat bu büyüyen rakam o kadar küçük ki toplam dijitalde hala mobil e, pazarın bir nokta yedisi. O yüzden henüz daha mobilin zamanı değil. Bir slide daha göstermişti Şekip. Ee, sabah da Turkcell'den, e, Turkcell'in sunumunda da vardı. E, har-, geçirilen zaman ve harcanan paraya baktığımızda maalesef bu kadar vaktimizi geçirdiğimiz, toplamda yanlış hatırlamıyorsam sabahki sunumda vardı yüz otuz dokuz dakika smartphone'larda, e, otuz dokuz dakikada e, iPad'lerde vakit geçiriyoruz. E, toplam televizyonda ise yüz on bir dakika. Buna göre bir gün içinde geçirdiğimiz e, saatler bunlar. E, harcanan paraya baktığınızda maalesef hala da mobilin yılı değil.
Yani oysa ki aslında kullanıcı tarafına baktığımızda senelerdir e, kullanıcı için mobilin yılı. Geçen hafta bir sunumda Dead time is dead e, dedi mobilden bahsederken bir konuşmacı. Yani artık ölü diye tabir ettiğimiz zaman öldü. Bu ne demek? Hani diğer mecraların, bunun içerisinde televizyon, gazete, her şey, açık hava, bunların hepsinin e, daha peak yaptığı ve daha ölü olduğu kullanımlar var yirmi dört saat içinde. Oysa ki hani mobile baktığımız zaman E, yedi yirmi dört insanların ellerinde cep telefonları var. E, işte alarm, e, ayna, ben biraz önce ruju kullanırken, e, kamera gibi e, aslında e, bir takım fonksiyonel araçların artık yok olduğunu görüyoruz. İşte Kodak iki bin on ikide iflas etti. Hani yüzlerce, yüz yıldan fazladır olimpiyatlara sponsor olan bir firma yani. Aslında hep mobilin bunların e, kullanıcının hayata nasıl girdiğinin bir kanıtı. E, bu yedi yirmi dört kullanım aslında bir yandan mobille birlikte, mobilden bahsediyorsak multi-screen'den de e, bahsediyor olduğumuz bir noktadayız. Ne demek bu? Hani kullanıcı televizyonu izlerken de cep telefonunu kullanıyor, sosyal medyada yazıyor, search ediyor vesaire. Hatta global oyuncular belki de bayağı iyi beceriyorlar bu işi. Buna özel reklam e, ürünleri de çıkartıyor. İşte Twitter'ın ad, televizyon reklamlarını şey yapabileceğin, e, hedefleyebileceğin reklam ürünleri. Türkiye'de biz birazcık daha acayibiz. Ee, çok daha mobiliz. Foursquare gitti. Amerika'dan sonra reklam formatlarını ilk defa Türkiye'de hani e, lanse etti. Çünkü aslında her şeyi çok kolay adapte ediyoruz. Ama dediğin gibi harcadığımız zaman e, ve karşılığında aslında mobilde harcanan bütçe, medya bütçesi diye baktığımız zaman gidilecek çok yol var. Mobilde aslında bir türlü bu yüzden patlamıyor. Tolga, sen aslında işin başından beri sektördesin. Yani Nokia otuz iki on dedim ama doksan sekizdi galiba o.
Daha eski. Daha eski.
<laughs> Daha da eski olabilir.
Doğru. Var mı?
Dolayısıyla hani mobilin aslında sadece katıl kazan mobil kampanya demek olduğu zamanlarda da e, mobil pazarlama yapıyordun. Şimdi de mobil e, dünyanın içerisindesin. O zamandan bu yana ne değişti? Hem markalar hem de aslında olanaklar açısından.
Yani biraz aslında nostaljiyle başlamak lazım. Hakikaten e, logo, melodi ve duvar kağıtlarıyla başladı mobilde ilk pazarlama e, faaliyetleri. E, sonra mobil e, promosyonlar başladı. Onda benim aslında çok e, sevdiğim bir şeyim vardır, anım vardır. Böyle biz ilk bir kampanya yaptık. Türkiye'nin ilk S M S'li kampanyası patladı. Hakikaten böyle herkes onu konuşmaya başladı. Ofise döndük, biz kutluyoruz filan. Şey dediler, e, ertesi gün S M S bitiyor abi. Bir dakika yani daha yeni para kazanacaktık, hani niye hemen bitiyor? E, S M S aslında bitmiyor çünkü yani zaten gidişat da onu gösterdi. Şimdi e, S M S yüz altmış karakter çok hala son derece geçerli. Hepimizin her gün at, attığı veya reklam verenlerin kullandığı bir ürün. E, format değiştirdi. Şu anda yüz altmış karakter S M S, e, yüz kırk karakter Twitter. E, o kadar multitasking bir hayattayız ki aynı anda birden fazla işi yaptığımız bir dünyada. E, mikro texting çok önem kazandı. Hatta şimdi artık e, push notification'lar, e, daha enteresan bir şeyden bahsedeyim. Türk kullanıcısının e, S M S'ten BlackBerry Messenger'e, BlackBerry Messenger'dan WhatsApp'a geçişinin süresi bir yıldır. Yani bir yılda böyle bir değişim gerçekleşti. Şimdi mobil pazarlama, mobil promosyonlardan ibaretti ilk başta. Fakat daha sonra işte hayatımızda sırasıyla Q R kodlar, augmented reality'ler, birazcık daha cihazın yeteneklerini içine dahil ederek kullanılan e, e, pazarlama ürünleri girdi. Şimdi artık bir sonraki panelde, ben çok girmeyeceğim oraya, bir sonraki panelde öyle zannediyorum ki bahsedilir. Beacon'lar, bu Apple Pay şu anda alıp götürecek. E, wearable'lar, bu saatler, gözlükler, bunların hepsiyle beraber mobil pazarlama e, büyümeye devam edecek. Fakat Türkiye'deki evrimine baktığımızda mobil daha çok ilk başta operatörlerin e, çok kuvvetli bir şekilde itelemesiyle e, katma değerli servisler, ondan oluşturulan data ve o datanın e, reklam verenlere e, izinli veri tabanı olarak kullandırılmasıyla büyüdü ve e, bu şekilde de medyanın büyümesini tetikledi. Aslında mobil birazcık daha Türkiye'de medya tarafında büyüdü. Ve son zamanlarda da az önce e, izlediğimiz Şekip'in sunumunda da gördük zaten. E, teknolojinin, e, teknoloji destekli bütün e, ad serving yetenekleri zaten mobildeki medya büyümesini tetikleyecek. Yani şu anda pazarlamayla medyanın mobilde hiç olmadığı kadar bir araya girdiği bir dönem var. Ve reklam verenler için de artık hiçbir şey için geç değil. Yani first mover advantage'ı yakalayabilmeleri için hala süre var. Yani mobil buna tamamen açık durumda.
Yolumuz var daha. Peki Savaş, sana dönüyorum. Ee, birazcık daha yayıncı bakış açısıyla işin basılı tarafını da e, hala yönetmeye devam ediyorsun. Ama bir yandan da hani özellikle Milliyet tarafında mobilde çok güzel işler de yapılıyor. Ee, dijital tarafı da var.
Mobilike sayesinde yapıyoruz, sağ olsunlar.
<laughs>
Çok değerli bir işbirliği oldu bizim için.
Ee, sen nasıl görüyorsun? Çünkü aslında bütün kullanıcı davranışının nasıl değiştiğine de hakimsin. Siz neler yapıyorsunuz bu değişimi yönetmek için?
Esasında bizim e, mobil, mesela mobil patlayacak mı sorusuna da benim cevabım şu. Mobil böyle mobil olarak patlamayacak. Mobil artık e, bence web. Bu e, bütün dünyada device üreticileri açısından da bu hale geliyor. Birkaç sene önce hayatımızda tablet dediğimiz şey yoktu. Bugün laptopları öldürdü, desktop'ı kimse tartışmıyor. Dev firmalar bu alanlardan çıkarak bu üretimlerini bitiriyor. Her şey akıllı telefon, hatta e, tabletleri de challenge eden büyüklükte ekranlara doğru döndü. Yani web tüketimi dediğimiz şey mobil cihazların içine giriyor. Dolayısıyla mobil diye ayrıştırmadan aslında bu e, biraz önceki sunumdaki kolaylaştırıcı teknolojilerle mobil dışında kullanıcıyı baz alan, kullanıcıyı nerede yakalarsa hedefleyebilen e, reklam platformları geldiğinde, gerçekten de kullanılabilir ve yaygın olduğunda mobil web diye bir ayrışma ortadan kalkıp normal hedefleme yapılacak. Ben markalarımda ya da MedyaNet markalarında bir kampanya tanımladığında mobil vesaire diye bir ayrım olmayacak. Bu internet erişimi, kullanıcı erişimi haline gelecek. Dolayısıyla bu duvarı çok büyük bir süratle yıkacak şey bu. Ama işte bunun önünde nasıl engeller var? O işte reklam ad serverlarının app'lerin içine e, farklı, mobil siteye farklı, mobil site, çoğu web sitesi mobil uyumsuz. Burada hani E, çok seksi markalar var. Koca koca grupların, e, bu ki hani Unilever'in kendi ifadesidir. Bizim bütün ürünlerimizin siteleri bile mobil uyumlu olmayabiliyor. Yani buna yetişmek ciddi bir zorluk. Bunları işte Taps'in sunumu mesela çok memnun edici bir şey. Böyle teknolojiler. Bu kolaylaşma geldikçe, yani web mobil diye bir ayrım yok. Biz bir şey yapıyoruz, bir platform üzerinden tüm e, erişime ulaşabiliyoruz. E, olduğu noktada bu devrim gerçekleşecek. Bu olmadığı sürece işte kampanyalar, web planlanıyor, hala böyle emeklemeye devam ediyoruz. Evet, büyük bir hızla büyüyor ama e, asıl kırılım noktasını biz mesela bir D M P ile anlaştık. E, bu D M P Lotame e, bu yıl içerisinde AdMobius'u satın aldı ve cross device e, mobil datayı da entegre ederek web ve mobil datasını tek platform içinde hedeflenebilir yaptı. Yani bu datayı şöyle anlatayım. Siz belli bir hedef kitle belirlediniz. Reklamı bastığınız anda tüm e, kullanıcı nerede yakalarsa iPad'inde, telefonunda ya da webde kullanıcıyı hedefliyor. İşte devrimi bu yaratacak aslında. E, ama buna her anlamda hazır olmak lazım. Yani benim elimdeki tüm mecralarım bile, mesela Mobilike'a çok teşekkür ediyorum. Milliyet'in app'i e, mükemmel bir şekilde ilerledi. Tüm app'lerimizi aynı şekilde refresh etmek ve sadece iOS değil, Android tabanında da e, güncellememiz gerekiyor. Cihazlar değişiyor. Yazılımcı bulmakta zorluklar var. E, bu hıza yetişmekte ancak işte kolaylaştırıcı teknolojiler, Taps'in anlattığı gibi e, pazara yayıldıkça hepimizin hayatı kolaylaşacak ve o devrim çok sessiz bir şekilde ve çok süratli gerçekleşecek. Böyle düşünüyoruz.
Evet, yani burada aslında kullanıcıya yetişmek için burada pazarlama ekosisteminin her oyuncusunun, e, yapması gereken, atması gereken adımlar var. Şimdi burada aramızda marka olmadığı için belki birazcık daha <laughs> rahat bir şekilde hani markaların da, e, çünkü hani bir ajans perspektifiyle konuşmak gerekirse hani biz de aldığımız bütün brieflerde hani mobil önemli, ne yapabiliriz, e, adlı soruyu duyuyoruz. E, fakat geri dönüp baktığımız zaman markaların kendi, e, marka varlıklarına, işte web sitesi, mobil sitesi, mobil aplikasyonu vesaire içerik olarak, e, hani hakikaten o parayı harcayabileceğimiz, harcamak istesek bile aset bulamıyoruz. Burada hani biz okey, e, teknoloji yatırımları yapılıyor. Ajans tarafında, mecra tarafında, ölçümleme, e, tarafında yapılacak çok şey var vesaire. Ama markaların nereden başlaması lazım sizce, e, diye şöyle bir topluca sorayım.
Hazır marka yokken yapalım dedikodu.
<laughs> Hazır marka yokken <laughs> herkesin söyleyeceği şeyler vardır muhtemelen diye düşünüyorum. Kim başlamak ister?
Peki ben başlayayım
Sen
Tamam.
o zaman.
başla.
Ee, Dediğim gibi hazır yok lan, yokken biz şey yapalım, dedikodusunu yapalım. Yani şöyle, e, herkesin çok böyle sıklıkla dinlediği bir hikaye vardır. Benim evimde üç yaşında bir kızım var da işte böyle oynuyor falan diye. E, bu, bunun birazcık daha ötesini aslında markalara anlatmak lazım. E, bugün on beş on altı yaşında olan, e, iş dünyasına girmek üzere olan e, veya iş dünyasına halihazırda penetre etmiş ve yarın alım gücüne e, sahip olacak olan birçok kişinin e, aslında interneti mobil. E, ben, benim de mesela üç yaşında bir kızım var. Ben asla şey beklemiyorum. Onun bana bir gün gelip baba bana bir bilgisayar alsana falan diyeceğini. Çünkü yani büyük ihtimalle o zaten mobil cihazları şu anda halihazırda kullandığı cihazlarla yaşamaya devam edecek. Bunu şunun için bahsediyorum. Ee, yarın ilk internetten siparişini verecek olan bugünün e, gençleri, ilk daha kendi kredi kartına sahip olduklarında, kullandıklarında ya da mobil ödemelerini e, yaptıklarında kullanacakları cihaz mobil cihazlar olacak ve e, reklam verenin bugün oraya yatırım yapması gerekiyor. Yani bunun bugünden aa, aman da biz attık çok çok iyi geri dönüş olmadığı endişesiyle değil, bunun gerçekten e, doğru bir yatırım olduğunu farkında olarak aslında yola çıkmaları gerektiğini biz hep anlatmaya gayret ediyoruz. Çünkü evet şey de oluyor, yani bu bugün yaptıkları yatırım e, her zaman çok iyi geri dönüş vermiyor mu? Hayır, gayet tabii de veriyor. Ama buna rağmen ısrar etmesi gereken e, case'ler var e, markaların. Çünkü e, yani ben Çiçek Sepeti'nden bir örnek vereyim. Çiçek Sepeti'ni öyle anlatmıştım bizim müşterimiz. Ya çok basit bir şekilde şunu söylediler. Web'de Google'a e, çiçek yaz, yazılandan daha çok çiçek sepeti yazılıyor dediler. Mobilde neden e, kullanmalıyız diye. Ben de şöyle bir e, detay vermiştim orada. Yani bugün işte demin bahsettiğim gibi insanlar e, gelip ilk defa mobilden sipariş verdiklerinde e, mobile birisi gelip senin zamanda webde attığın ilk adımları mobilde atmaya başlar da artık mobildeki e, arama motorlarında çiçek yazdığında senin yerine başka birisi çıkmaya başlarsa webde yakaladığın bütün avantajı kaybetmeye başlayabilirsin. O yüzden ufak ufak olsa da başlamanız lazım demiştim. E, biraz e, onun farkındalığının mutlaka ajanslara da aslında görev düşüyor, verilmesi gerekiyor.
Ki orada hakikaten ufak ufak değil, belki de daha büyük büyük koşarak falan gibi olması lazım.
Nazik davranıyorum.
Hani sırf aramadan örnek verdiğin için geçen sene yüzde beş civarında olan mobil arama, bütün aramaların yüzde beşi mobilden yapılıyordu. Bu sene yüzde onun üzerinde, hani böyle katlanarak falan artıyor. Dolayısıyla artık bunun adı yüz bir midir yoksa hani hijyen standartlarını sağlamak mıdır, adına ne koyarız bilemiyorum ama E, markalar tarafında bence yapılması gereken hakikaten buna hazır olmak. Hani illaki kocaman bir mobil stratejileri, çılgın aplikasyon, gaming işte şeyleri, aktivasyonları, kampanya bazlı vesaire değil. Ama o baz standardın olması, hani hakikaten e, adam gelip aradığı zaman seni nerede bulabiliyor, e, nasıl bir kullanıcı deneyimi, e, mobilden responsive mi, farklı cihazlardan aynı şekilde e, deneyimlenebiliyor mu vesaire. Hani çok güzel, e, bir sürü teknoloji var, programatikten bahsediyoruz, native'den bahsediyoruz vesaire. Ama aslında bu standartlar olmadığı noktada da e, kocaman markalara e, altı dolu mobil e, pazarlama stratejileriyle gitmekte zorlanıyoruz, değil mi biz ajanslar olarak, değil mi Tolga'cığım? <laughs> Diye düşünüyorum.
Ben gene sana rakam vereyim mi?
Tabii, hadi ver.
<laughs> E, mobili kullanan e, ilk on müşteri neredeyse şu demin bahsettiğimiz I A B'nin e, söylediği iki bin on üçteki toplam mobil gelirinin yüzde ellisini yapıyor maalesef. Yani baktığımızda binlerce müşteri var. E, web tarafında e, sekiz yüz ile bin arasında müşteriyle belki çalışıyoruz. Ama burada daha yüzleri çok fazla geçemedik. E, Savaş'a da şuradan katılıyorum. Yayıncının da çok çalışması gerekiyor. Çünkü e, yayıncıların trafik kaynaklarına baktığımızda bir senede e, haber özellikle ağırlıklı sitelerin e, şu anda trafiklerinin neredeyse yüzde yirmi beş yüzde otuza yakınının mobilden geldiğini görüyoruz.
Doğru.
Bu sosyal mecra ağırlıklı bir site ise yüzde kırkın üstünde geliyor. Yayıncılara da çok iş düşüyor. Burada e, reklam verene de çok iş düşüyor. Ben şimdi M M A şapkamla bir şey söylemek istiyorum. E, M M A'yi tanıyan veya bilen ya da bir kere bile M M A ile bir ilişkiye girmiş olan birileri var mı salonda? Ya da M M A nedir diye bilen? Evet, çok az.
Var canım gene.
Ama var. Ama hani şu salonun şu tarafı yok da bu tarafı daha çok biliyor. Ee, mobil pazarlamayla ilgili Amerika bazlı bir e, topluluk diyeyim. E, yaklaşık elli ülkede e, şu, şu anda fiilen var ve tek amacı var. Bu deminden beri konuştuğumuz mobil pazarlama ve mobil reklamcılığın daha fazla yaygınlaşması ve artması için. E, tüm dünyada elli ülkede sekiz yüz tane üyesi var. Türkiye'de şu anda otuz üç üyeyle e, biz bu işi götürmeye çalışıyoruz. Ve en büyük amacımız da mobili kullanırken e, reklam veren bu mecradan nasıl iyi geri dönüş alır bunu anlatmak istiyoruz. Geçen sene de bununla ilgili birkaç tane çalışmamız oldu. Çok da iyi sonuçlar oldu. Onları da açıkladık. Hani eğer e, öğrenmek isterseniz e, Kerem Bey burada M M A'in e, Türkiye müdürü, o sizinle paylaşabilir.
E, bunun haricinde iyi gelişmeler de var. E, şöyle aslında Türkiye'de teknolojileri kullanarak ve yaratıcılığımızı kullanarak çok da güzel işler yapıyoruz. M M A'in Smarties adında bir e, yarışması var. E, mobil kullanımın e, hem kreatif anlamda hem de e, nasıl geri dönüş verdiğini ölçümleyen bir yarışma. E, hem globalde hem E M E A bölgesinde hem de ilk defa bu sene Türkiye'de de yaptık bu işi. Geçen sene o, Türkiye'den on iş katılırken bu yarışmaya bu sene yaklaşık kırk bir tane iş katıldı. E, on Kasım'da da e, Londra'da e, E M E A bölgesinin ödül töreni olacak. Büyük bir olasılıkla birçok markamız burada e, ödül alacak. E, sonuçları biliyoruz ama burada açıklamıyoruz ama gidip oradan ödülleri toplayıp geleceğiz. E, bunlar tabii markaları da teşvik ediyor bu yarışmalar ve sonuçları da iyi gelince e, onların da hoşlarına gidiyor. En önemli şey e, mobilde sadece kreativite değil, mobil maalesef teknolojisi çok pahalı ve kolay da mobil teknoloji geliştirecek. Aslında M M A'in bir şeyi de bu, insan kaynağını da yaratmak, insan kaynağını da üretmek. E, zor olduğu için e, burada biraz e, emek yoğun. Hı?
Ben son dönem bana e, birisi çocuğumu nereye yönlendireyim dediğinde tek söylediğim alan e, yabancı dil öğrenmeden önce iOS Development öğrensin. E, ömür boyu geçerli bir mesleği olur. Çünkü pazarda en büyük eksik e, buralarda gerçekten bizim Türkiye olarak yetiştirdiğimiz insan kaynağı da zaten Türk pazarına değil yurt dışına hizmet vermek üzere.
Çok zor. En büyük eksik.
Buradan ya gidiyor ya e, uzaktan erişimle.
Yetmiyor. Yani büyüme hızıyla aynı oranda insan kaynağı asla yetişmiyor.
E, aynen öyle. E, mobilin yani cihazların yayılım hızı ortada. Çok dediğim gibi mesela dün aldığım, duyduğum bir şey, Toshiba ve H P e, bilgisayar üretim işinden çıkıyorlar. Düşünün ki bu mobil cihazların bunları beat etmesi ama bir başka vizyon olarak önümüzdeki beş yıl içerisinde Samsung'un cihaz üretmekten vazgeçeceğini iddia edenler var. Bu işte e, hani cihazlar arasındaki fiyat rekabetinin öldürücülüğü, e, markalar arasındaki rekabetin öldürücülüğü, işte bir Android ve iOS platformları e, büyük bir hızla yayılıyor. Bir tanesinin arkasında bir oyuncu var, diğeri. E, dolayısıyla markalar olarak bizler içeriği, mesela şöyle bir endişemiz bizim yayıncı olarak yok. E, eyvah markalarımız işte gidiyor gazete daha az satıyor. Bizi daha çok insan tüketiyor aslında her geçen gün. Bizim challenge'ımız tüm platformlarda ulaştığımız kullanıcıların e, erişimini paraya çevirebilmek. Challenge bu. Bunu yapabildiğimiz ölçüde aslında önümüzde çok hızlı tüketen bir toplum var. E, bu çok büyük bir fırsat. Markalar adına da bugün internetin tümü zaten erişim adına bir fırsat. Çünkü televizyon erişimiyle denk bir erişime sahip. Pazardan aldığı pay düşük. Mobilde bunu Yaklaşık bir ona tekrar katlayabilirsiniz. Burada fırsat çok daha yüksek, çok yüksek bir erişim var. E, bu fırsatı görebilen, erken hareket eden reklam verenler bundan fazlasıyla faydalanacak. Hiç yıkılmaz gibi görülen bazı şirketler mobilde geç kaldıkları için, e, o stratejide geç kaldıkları için hiç adını bile bugün duymadıkları rakiplere geçilebilirler. Çünkü bu hızda gidiyor. Bir, iki sene, üç sene ileriye yönelik öngörü yapmak bile e, çok zor. Ama şu bir gerçek, hani ortak mantığımız, bu iş reklam veren adına kolaylaştıkça, tek platform üzerinden yönetilebilir oldukça e, mobil katlanarak patlayacak. Çünkü mobil diye ayırmayacağız biz onu adlandırırken.
Evet.
Biz erişimimizi vereceğiz onlara. O bir şekilde onu kullanacak. Bütün cihazlar üzerinden nereden ulaşırsa ulaşabilecek. Ama bunu kolaylaştıracak sistemleri koymamız lazım.
Teknolojiler. Biraz
Artık trend sunumlarında falan bile mobil diye eskiden olurdu ya, mobil diye ayrı bir başlık. Trend sunumlarında falan diye mobil diye bir başlık yok. Çünkü aslında mobil hayatın her alanına, sadece on device değil ama kullandığımız her şeyde.
Aynen.
Hani televizyonu açık havayı vesaireyi roketleyebilecek şeyler var arkasında. Bizim zamanımız biraz geçti. O yüzden ben hemen özetleyerek e, sözü Fırat'lara bırakayım. E, büyüyor ama daha gidecek çok yol var dedik. Bunun içinde aslında her partiye düşen bir takım e, roller var dedik. Hani markaların e, altyapılarını, e, mobil sitelerini vesairelerini, aslında mobil marka varlıklarını geliştiriyor olması gerekiyor. Ne güzel ki aslında ekosistemdeki bir sürü oyuncu teknolojik yatırımlarını yapıyor. D M P'ler dedik, e, Şekip'in anlattıkları vesaire. Hatta e, mobil aplikasyonun bile bir satır kod yazmadan e, direkt drag and drop seçerek yapılabileceği, aslında markaların yapması gereken şeyleri de kolaylaştıran teknolojiler hayatımıza giriyor.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla aslında giderek daha kolay, sadece hani erken başlayan dedin ama ben ona inanmıyorum. Artık hani geç kaldığımız bir noktadayız her e, kategoriden, her marka için. E, artık dalınıyor olması gerekiyor e, bu sistemlere. Dolayısıyla mobilin şimdisi böyle. E, hala daha yol almaya çalışıyoruz. Mobilin geleceğini konuşmak üzere de e, operatörlere ve <laughs> ve Fırat'ı çağırıyorum ama göremiyorum hiçbirini.
operatörlere.